Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün on sekiz Ocak iki bin yirmi dört Perşembe. Bugün de ülkemizde yaşanan adli tıpla ilgili olayları değerlendirmeye devam ediyoruz. İlk paylaşacağım haber Bartın'da yaşanmış. on beş yaşında bir lise öğrencisi varmış ve yirmi yedi, yirmi bir yaşındaki bir erkekle cinsel faaliyette bulunmuş. G M rumuzuyla lise ikide okuyan bir genç kız. Sonrasında yaşanan olay sonrasında bunu okulda öğretmenine söylemiş. Öğretmeni de aileye bildirmiş. Muhtemelen polis ve savcılığa da konu yansımıştır. Ama haberde aile bunu savcılığa bildirdi diyor. Bartın Sulh Ceza Hakimliği de önce yirmi bir yaşındaki genci tutuklamış bir ay, sonrasında yargılamaya devam etmiş serbest bırakıp ve Bartın'da Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanmış yirmi bir yaşındaki erkek. yirmi bir yaşındaki erkek demiş ki iki ay beni rahatsız etti bu lise ikide okuyan genç kız için diyor. Ben de ona cevap vermedim. Benimle buluşmak istedi. Ben de kıramadığım için buluşmayı kabul ettim. Sonra onu aldım. Sessiz sakin bir yere gidelim dedi. Eve gittik. Arabayla sonrasında istediğim, istediği yere bıraktım. Cinsel saldırı, cinsel ilişkiyi gerçekleştirdikten sonra ve her şey rızayla oldu. Hiçbir zorlama olmadı diye savunma vermiş. Yargılama bu birkaç gün içinde bitmiş ve üç yıl sekiz ay hapis cezası, üç yıl dokuz ay hapis cezası çıkmış çocuğa. Ama yargılama yirmi dört yıl hapis üzerinden yaşanmış. Mantığı şu: on beş yaşını doldurana kadar cinsel faaliyet yasağı var. on beş on sekiz yaş arasında reşit olmayanla cinsel ilişki diye bir düzenleme var. on sekiz yaşından sonra cinsel faaliyet serbest. Yani Türk Ceza Yasası'nda geçiyor bunlar. yüz iki, yüz üç, yüz dört ve yüz beşinci maddeler. Burada çocuk cinsel istismarı diye işlemler başlamış. yirmi dört yıla kadar hapis cezasıyla yargılamışlar. Sonra T C K yüz dört kapsamında, yani reşit olmayanla cinsel ilişki kapsamında değerlendirilmiş ve üç yıl dokuz ay hapis cezası da verilmiş. Sonuç itibariyle cinsel faaliyet her yaş için serbest olan bir şey değil. on beş yaşına kadar yasak. Yani burada çocuğun on beşi doldurmuş olması yirmi bir yaşındaki kişi için büyük bir şans olmuş. Eğer on beşin de altında olsaydı ağır bir cezayı alacaktı. Çünkü zaten o zaman rıza söz konusu da olamıyor. Ve yirmi bir yaşından uzun yıllar, yani bir on altı sene falan cezaevinde kalacaktı. Tabii ki onu gören herkese de bu ibret olacak. O nedenle ülkede çocukların hani cinsel istismarını zaman zaman görüyoruz. Ama ciddi cezalar da çıkıyor. Bu olayda üç yıl dokuz ay bir hapis cezası var. Mahkeme kararı vermiş. İşte Bölge Adliye Mahkemesi Yargıtay denetiminden geçecek. O zamana kadar tutuklamamış ama sonra cezayı da infaz edilsin diye karara bağlamış. Yani gerçekten burada kaç ayla çocuk o kadar ağır bir cezayla karşılaşmaktan kurtuldu tabii bilemiyoruz. Ama savunması hiç e, makul değil. Hani beni zorladı, ben de işte kıramadığım için cinsel ilişkiye girdim falan. Bunlar artık kendini kurtarmak için söylenmiş şeyler. Ama sonuç itibariyle Bartın'da olumsuz bir olay yaşanmış. Sonuçta konu adliyeye yansımış ve yargılamada cezayı da vermiş. Bugün değerlendireceğim ikinci grup olgu iki tane vakayı içeriyor. Birisi Kırşehir'de yaşanmış. Dedeli köyünde yaşayan birisi var, Muhammed Nice diye. Ve Kırşehir'e gidecek sabah sıfır yedide on altı Ocak günü salı sabahı. Nikahına giderken öldü. Yeni görüntüleri ortaya çıktı şeklinde bir haber ve arabayla nikahına giderken araba şarampole yuvarlanmış ve hayatını kaybetmiş. Otopsi yapılmış. Ayşegül Çevire diye birisiyle evlenecekmiş. Şöyle hani en mutlu olacağı günde işte trafik kazasında ölmesi bir acı elbette ama sekiz gün önce de nişan olmuş. Yani çok hızlı bir evliliğe giden süreç. Burada bir değişik durum var yani pek rastladığımız bir durum söz konusu değil. O nedenle hani otopsi işlemi de zaten yapılmış. Kazada yanında birisi var mıydı falan hepsi onların değerlendirilecektir. İkinci olgu Özlem Akman defnedildi diye bir haber. yirmi yedi yaşında güzellik uzmanıymış Bursa'da. on birinci kattan işte atladı gibi ya da düştü gibi bir haber. Şarkıcı kardeşi varmış Esra Akman diye. Bir şahısla nişanlıymış Eren K denen ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne tatile gitmişler. otuz iki yaşında Eren K. Döndükten sonra kadın yani Özlem Akman, anne Gönül Akman ve abla Esra Akman'la birlikte yaşıyormuş. Ya baba vefat etti ya da anne baba ayrıldı ve baba evde yok. Sonrasında tatilden döndükten sonra eve kapanmış, hiç konuşmamış. Olay gerçekleşmeden bir saat önce de telefonla Eren K ile yani nişanlısıyla konuşmuş ve tartıştıklarını ifade ediyor Görgü tanıkları. Çünkü herkesin ifadesi alınmış. Ve sonrasında da on birinci kattan işte aşağıya düşünce de hayatını da kaybetmiş olay yerinde. Burada tabii tartışılacak olan şey şu, Türkiye'de çok görülüyor ve üzerinde ciddiyetle durulması lazım. Adli tıbbında çok netice alamadığı bir ölüm grubu bu. Yüksekten düşme. Bir kadınla bir erkek eve giriyor, güle oynaya. Sonra kadın buhran geçirip hemen intihar ediyor, ölüyor falan. Burada cinayet olasılığı her zaman çok güçlü bir olasılık ve üzerinde çok dikkatle durulmalı. Ama burada evde anne var, abla var. İşte nişanlıyla bir kavga var, tatil dönüşü. Sonra telefonda tartışma var. Ve onların ifadesi tabii çok önemli. Hani gelip size anlatacağım birçok şey dedikten sonra da hayatını yitiren. Çünkü evde bulamamışlar. Sonrasında komşular gelmiş, aşağıda işte kız kardeşiniz yatıyor cansız diye. Otopsi yapılmış. Ama bu iki olay gerçekten e, acı olaylar arasında ülke tarihinde yerini almış. Üçüncü paylaşacağım, yani üçüncü grup paylaşacağım olay Mika Can Raun diye bir ismi sanırım. Bir fenomenmiş, TikTok fenomeniymiş. Ve belli bir takipçisi var anladığım kadarıyla. Transseksüel kadınmış. Yani bu çok önemli bir şey. Türkiye Cumhuriyeti'nde cinsiyet değiştirmek serbest. Türk Medeni Kanunu kırkıncı maddede bunu düzenliyor. Ve transseksüel olma şartını arıyor. Transseksüel şu, fiziki ya da hormonal olarak herhangi bir cinsiyet problemi söz konusu değil. Ama ruhi olarak, yani psikiyatrik olarak cinsiyet zıt hissediliyor. Ve gidilen, hissedilen yön söyleniyor. Yani transseksüel kadın demek erkekten kadına çevrilmesi şahsın cinsiyetinin demek. Burada olay Tayland'da gerçekleşmiş. Tayland'daymış bir süredir. Oradan paylaşımlar yapıyormuş ve prensesiniz geldi diye bir paylaşım yapınca herkes de evet sonuçta cinsiyetini değiştirdi diye değerlendirmiş. Orada cinsiyet değiştirme ameliyatı olmuş. Tayland çok önemli bir yer. Cinsiyet değiştirme ameliyatlarında çok ameliyat yapılıyor. Hani ne kadar iyi sağlıklı o kısmı tabii bilemiyoruz ama sonuç itibariyle cinsiyet değiştirme konusunda önemli bir ülke. Türkiye'de de yapılıyor önemli ameliyatlar çünkü bunlar ve zor da ameliyatlar, uzun da sürüyor. Ama burada önce bir ruh sağlığı değerlendirmesi yapılıyor belli bir süre, en az altı ay, bir sene, bir buçuk sene. Sonrasında zaten fiziki olarak herhangi bir sorun yok, yani hormon, kromozom bazında bir cinsiyetle ilgili sorun yok. Evet artık bu cinsiyeti istemiyor, diğer cinsiyeti hissediyor, yaşıyor diye karar çıkarsa, ki İstanbul Tıp Fakültesi'nde Cinsel Kimlik Sorunları Konseyi var, bu amaçla kurulmuş rapor tanzim eden.
Sonrasında mahkeme ameliyat olabilir izni veriyor ve sonrasında da ameliyat gerçekleştiriliyor ve sonra da mahkeme o cinsiyeti şahsın üzerine tanıtıyor. Yani o cinsiyete geçmiş oluyor. Burada transseksüel kadın deyince şu an kimliği erkek kimliği, o zaman kadın kimliğine dönecek. Ama bu ameliyatı dışarıda olduğu için artık zaten ameliyat olmuş. Onun izni gerekmiyor. Şimdi döndüğünde Asliye Hukuk Mahkemesi'ne başvuracak ve ben işte artık şu an kadınım fiziken de ve kadın kimliği almak istiyorum diyecek ve mahkemede ona karar verecek, muayeneye gönderttirip. Ama sonuç itibariyle hani bu Türkiye'de çok tartışılan bir şey, işte L G B T plus dediğimiz cinsel e, sapmalar ya da cinsel kimlik değişiklikleri bir kesim tarafından çok kınanmakla birlikte önemli de bir durum ve insanlar da bu konuda önemli bir mağduriyet de yaşıyorlar. Bu Mika Can Raun da böyle bir habere gündem olmuş. Açıkçası ilk defa duyuyorum şahsın ismini ama biliniyor demek ki sosyal medyada ünlü bir TikTok fenomeni dendiğine göre ve belli sayıda kitlesi, takipçisi var olmalı. Bu da böyle bugün ülke tarihine geçmiş diğer bir olay.